Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Kıvanç'ın babası Metin.
Ben de Kıvanç.
Kartçı Kıvanç.
Evet, kartçı Kıvanç.
Ben de Kartçı Kıvanç'ın babası Meteor Metin. Tiko Metin.
<laughs>
Yeni lakabı. Oğlum taktı. Tatil dönüşü. Güzel bir çadır keyfi yaptık oğlumla. İki gece. Kaç? İki gün iki gece mi? Evet.
Bir gün.
İki gece bir gün mü? Yok.
Bir gece.
Bir gece, ha, pardon. Bir gece iki gün arkadaşlar. Güzel bir tatil keyfi yaptık ama bayağı uzun geldi değil mi babamıza? Bayağı keyifli geçti. Ama çok yorulduk. Değil mi oğlum?
O yüzden döndük zaten.
O yüzden dönüyoruz. Bir günümüzü de şeyde geçireceğiz. Bir günümüz kaldı. Yani aslında benim bir günüm kaldı arkadaşlar. Çünkü ben çalışıyorum. Oğlumun daha tatili uzun. Oğlum daha Bodrum'a falan gidebilir. Gider muhtemelen, değil mi?
Evet, gidersem vlog çekeceğim arkadaş orada.
Giderse vlog çekecek orada. Vlog ben ne demek pek bilmiyorum ama sonra oğlum anlatır bana.
İzleyenler biliyor.
İzleyenler biliyordur. Ben pek anlamam o işlerden. Oğlum bana anlatır sonra. Güzel bir çadır keyfi yaptık oğlumla. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.